Saat kaç? Cem Uzan mı?
Mecnun Odyakmaz. Gerçi o da efendi adam.
Kadıköy Şükrü Saracoğlu'nda dress code vardır kardeşim. Bordo mavi kravat takmadan giremezsin oraya.
Terör örgütü bittikten sonra kim kaç şampiyon olmuş, kim olamamış. İşte polisle güvenlik buradan çıksın, ben akrabalarımla birlikte burada Fatih Terim.
Hasan Arat.
Aha, başkanlardan gidiyorduk gerçi. Aa doğru doğru Hasan Arat.
Hasan Arat. Ha, Samandıra hiç karışık değil Aziz Yıldırım ve yönetimi yüzünden.
Arkadaşlar yeni bir bölüme hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ağzımdan <laughs> duş şey çıkıyor.
<laughs>
Sigara içtim. <laughs>
Az önce öyle yaptı biliyor musun? Sigarayı attı, kayda girdik mi diyor böyle.
<laughs> Hoş geldiniz diyor.
<laughs>
Size yeni bir program hazırladım. Başkanlarımızdan, futbol başkanlarımızdan atarlı giderli özlü sözler derlemesi yaptım. Ben size sözleri söyleyeceğim.
Tamam.
Siz hangi başkanın olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız.
Tamam.
Şık vermeyeceğim. Çok sıkışırsanız veririm ama geneli zaten iki tane atarlı giderli en büyük başkanımız var. Hazırsanız başlıyorum.
Hazırız.
Hazırız kardeşim.
Çok da önemli değil. Neticede süt kupası.
Başkan dedin değil mi?
Başkan delikanlı gibi maça çıkmayacağım demiş, çıkmamış.
Fikret Orman.
Ee,
Hayır, <laughs> çok o kadar güzel övdü ki Beşiktaş'ta olduğu kesindi.
Fener'in yaptıklarını
şey mi bizim Fener maçından sonra mı oldu? Süt kupası dedi. Çıkmadı.
Çıkmadı maçtan sonra.
çıkmadık ya.
Türkiye Kupası'na çıkmadınız. Şey, Şenol Güneş'in
Tabii tabii.
C I A, Mossad, F B I aradı, gene çıkmadık.
<laughs>
F B I aradı.
Bir de böyle.
Çok da önemli bir şey değil ya bu, böyle süt kupası netice itibariyle yani.
La,
Şenol Hocama geçmiş olsun <laughs> diyoruz tekrardan.
N Y P D aradı.
lanet olası federaller.
Yani geçen sene sizin çıkmayı bir otuz bin kişinin katılma dedikten sonra katıldıktan sonra öveyim bir zahmet, Fikret Orman'ın hareketini de öveyim yani.
Oyuncular
Yok borsaydı bilmem neydi falan, bin türlü bir yalan bahane.
biz ligden de çekiliyorduk bir ara sanki.
Tabii.
Ligden çekiliyorduk.
Orada zaten hem ligden çekilmeyi hem kupaya çıkmamayı şey yaptınız ya, kararlaştırdınız. Sonra çocukları gönderdiniz.
Tabii tabii. elli bin kişi Ramazan ayında orucunu açtı orada.
Bizi niye topladın buraya diyor. Uzak dur diyor Ali Koç.
İnanılmaz ya. Neyse Fikri.
yirmi sene bu kulübe hizmet ettim. Çocuğumun her şeyimin nafakasını bu kulübe verdim.
Mustafa'ya bırakayım ben bu şeyi.
Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor.
Aziz Başkan.
Sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz.
Aziz Başkan. Seçim zamanı söylüyor. Bunu hatta ilk kaybettiği seçimde söyledi bunu.
Hakikaten
Statta.
statta söyledi. Seçim günü söyledi ya.
Statta. Evet, evet seçim günü.
Oylama öncesindeki gün. Bir gün öncesinde söyledi.
Islıkladılar adamı. Bilmiyorum.
Adam haklıymış abi. Ben de ben de Ali Koç'un gelmesi bir destekleyen biri olarak yanlış yapmışız.
Mumla arıyorlar.
Ali Koç'a da o benzer bir şey söyledi. Bak bu yarın öbür gün buradan seni de böyle gönderirler gibi bir şey söylemişti.
Seni bu taraftarla yollayacağım dedi.
<laughs> Sonuç. Ama destek veriyor şu anda mecburen hani.
Yani taraftar istemiyor artık bir kere de. Ama Aziz Başkan da Mourinho dediği için biraz ondan destek veriyor.
Aziz Yıldırım'a öyle beste yapmıştı taraftar. Bu taraftar artık seni istemiyor Aziz diye.
Aziz Bey çok iyi bir Fenerbahçeli. Arda ile yarım saat baş başa bırakırsam Aziz Bey'in Galatasaraylı olacağından korkuyorum.
Adnan Polat.
Saat kaç?
<laughs> Saat kaç?
Saat kaç?
Aziz Yıldırım hatta orada şey yapıyor. Ya Adnan şimdi bırak falan bir şey yapıyor böyle kız.
Sinirleniyor.
Orada şekeri bir şekeri bir tavan yapıp geri sekiyor aşağıya.
Tabii tabii. Sinirlendi orada. Arda'yı ne zaman istedi o? Atletico'ya gitmeden önce istiyordu değil mi?
Gitmeden bizdeydi.
Bundan sonra sokakta gezdirmem haberleri olsun.
Kim bu ya? Cem Uzan mı?
Mecnun Odyakmaz. Gerçi o da efendi adam ya. Yani.
Aziz Yıldırım.
Allah Allah.
Alınmayacak cümleler kullanıyor. Bundan sonra sokakta gezdirmem, haberler olsun.
Ona da, yani Aziz Başkan aslında.
Samandıra'da yanılmıyorsam veriyordu gazetecilere röportaj.
Şeyde Cem Uzan da şeyde söylüyor.
Gezdirmez ama be.
Cem Uzan şey diyor İstanbulspor maçından sonra bunların
Takımın hepsini satıyorum <laughs> falan diye çıktı yarısı.
şey dedi ama bunları sat.
Ya bu soru, soru gitti şu anda.
Ha, onu soracaktın.
Soru gitti. Diğer soruya geçiyorum. Fenerbahçelilerin Ekrem İmamoğlu'na hangi şehrin belediye başkanı olduğunu hatırlatma günleri inşallah gelmez.
Yani Ekrem İmamoğlu döneminde Ali Koç olduğuna göre.
O Trabzon'un şampiyonluğuna mı kutlamalarına gitti? Trabzon'la ilgili bir şeyden sonra mı demişti onu?
He.
Ne zaman dedi?
Bu arada mavi kravatla gitti diye şey görüşmeye bunlar gene
He, eyvallah. Tamam adam Trabzon.
Abi
osuruktan nem kaptı yani.
İyi de bir şey söyleyeceğim. Adam zaten Trabzonspor'un eski yöneticisi. Yani Trabzonspor'da bir fiil yöneticilik yaptı o.
Bunlar bu arada mavi kravat taktı Şenol Güneş'e de sövüyor. Bunlar her şeyden nem kaptı.
Oğlum Ekrem İmamoğlu bunu saklamıyor ki. Hatta bir tane futbolcuyu, yabancı futbolcuyu havaalanında, çok eski bu.
Ya,
Karşılama görüntüleri falan var Ekrem İmamoğlu'nun.
Kadıköy Şükrü Saracoğlu'nda dress code vardır kardeşim. Bordo mavi kravat takmadan giremezsin oraya.
Ne olacak? Adamları taşlıyor musunuz gibi takan?
Giremezsin yani. Kural o.
hamdolsun Fenerbahçe ile Galatasaray'ı kardeş yaptık. Ne güzel birbirlerinin haklarını koruyorlar.
Bunu Beşiktaşlı bir söylemiştir.
Yine Beşiktaşlı biri söylemiş de kim acaba? Fikret, Fikret mi?
Delikanlı başkanımız Fikret Orman.
<laughs> Stadı nasıl yaptı ama? Gözleri doluyor izlerken inşaatı.
Yani statsız şampiyon olmadık mı biz o sene? Şampiyon oldu. Sonuç maçı orada oynadık. Mario Gomez attı.
Tabii açılış maçı Bursa maçı değil miydi?
Tabii sonuç maçı oradaydı evet. Şampiyon olduk o sene. Daha ne olsun?
Yani kim ne derse desin Fikret Başkanımın yaptığı satışları bu ülkede kimse yapmadı.
Yapmadı.
Cenk Tosun'u hatırlıyorum en yüksek. O Ma- Mario Gomez'i aldığında da böyle çok
Cenk Tosun'u sattı. Atınç'ı falan sattı o dönemde.
Abi,
komik paraya almıştı.
Kiraladı herkese.
Kiralı. Çok komik paraya kiralamıştı.
Atınç'ı kaça sattınız? sekize dokuza falan sattı.
beş,
Leipzig.
Öyle bir şey sattı.
beş milyon euroya sattı.
Leipzig'i sattı.
Ersan Gülüm işine sattı.
He, onu sekize sattı.
Böyle bir şeyler vardı. Bayağı para kazandı canım.
Marcelo'yu falan da galiba.
Hakemleri uğruna ölmeye hazır olduğum lider arayınca bıraktım.
<laughs>
Şey İbrahim, İbrahim Hacı Osmanoğlu değil
Zapt altına alan
Öyle mi?
mi?
Trabzon başkanıyken.
hakemleri Trabzon'da kilitledi ya odaya.
Dedi ya o da.
Çıkmayacak bunlar dedi.
He.
Sabaha kadar dedi, ben gelene kadar dedi.
Devletin her kademesini arayanlar oldu. Kimsenin telefonuna bakmadım. Benim de saygı duyduğum, gönül bağım olan, onun için şahsım olarak yapamayacağım hiçbir şey yok. Bunu defalarca da söyledim.
altmış bir of sıfır altmış bir.
Şey diyor Fener stadında da. Onu Aziz Yıldırım'a mı söyledi onu hatırlamıyorum ama. İşte polisle güvenlik buradan çıksın ben akrabalarımla birlikte burada.
<laughs>
Başkanımın çok e, talihsiz <laughs> açıklamaları var.
Ama federasyon başkanlığını iyi yapıyor ya bence.
Ya şu an o iyi. Yani ağır adam zaten.
Ben dünyanın yüz dört ülkesinde on dakikada istediğim kapıyı açarım.
Fatih Terim.
Hasan Arat.
Aha, başkanlardan gidiyorduk gerçi. Aa doğru doğru Hasan Arat.
Hasan Arat.
Hasan Arat.
Saat kaç oldu? Tam on. Açın bakın Twitter'ınıza.
Poz veriyor şeyle.
Millet transfer açıklandı zannetti. Girdi bir baktı el ele sıkışmışlar sadece.
Gülüyoruz ağlanacak halimize ya.
Nerede şu an Hasan Arat o günüm?
Zorlu'da resmi çıktı geçen.
O eski değil mi?
Abdullah Gül'ün oğluyla mı biriyle yemek, yeğeniyle mi yemek yiyormuş falan.
Bir şey.
İbra ettin mi sen onu?
<laughs>
İbra etmedim. Eşlerinizle hiç kavga etmiyor musunuz evde? Çocuklarınıza kızmıyor musunuz? Ya sizin ne güzel hayatınız varmış ya.
Aziz Başkan.
Samandıra'da basın mensuplarını burayı karıştırmaya çalışıyorsunuz diyor.
Şeyle basın mensuplarına. Ya sizin ne güzel hayatınız var.
Bizde sıkıntı yok diyor.
Ha, Samandıra hiç karışık değil Aziz Yıldırım ve yönetimi yüzünden basın mı karıştırmaya çalışıyormuş?
Ya ne güzel hayatınız varmış sizin ya. Bizim hayatımız stresli maalesef.
Ne güzel hayatınız sizin varmış ya.
Şeyin e, Gökhan, forvet olan Gökhan'ın şeyi vardı bir e, işte röportajında söylüyordu. Yeni gelmiş takıma. Kayseri'den geldi hatta. Gökhan Ünal. Şey diyor. Mehmet Topuz demiş ki saatini çıkartırsa kaç demiş. <laughs> Aziz Yıldırım için.
<laughs>
Bütün takımı topluyormuş. Eğer saatini çıkartırsa kaç kaçacak yer ara.
Galatasaray arzu edilmesi gereken seksi bir kulüp.
Ünal Aysal.
Ünal Aysal. Ünal Aysal.
Çilek milek.
Ünal Aysal mı Fatih Terim mi? Çok.
Fatih Terim. Allah kerim Fatih Terim. Hocam nasıl dün mağlubiyetten sonra böyle kafası yukarıda. Üçüncü golden sonra yenildi.
Yenildi mi? Ünal Aysal Çilek kimdi ya?
Sneijder. Drogba.
Ha, Drogba'ydı pardon.
İlk çileği Sneijder'di galiba bu arada.
Mil
Onlar aldı da Drogba'ya çilek diyordu.
Drogba. Drogba.
Milli takım sekiz tane yedi, hepimiz üzüldük. Beşiktaş sekiz yedi, hepimiz üzüldük. Unutmasın Galatasaray Başkanı. Fenerbahçe altı tane attı onlara, altı. Beşiktaş sekiz yemesiyle ne alakası var mesela bunun? Niye böyle bir demeç veriyorsun?
Ya Beşiktaşlı değil.
Beşiktaşlı bence.
Beşiktaşlı mı?
Fenerli mi?
Yani Galatasaray Başkanı başka kim sallar?
Ya Ali Koç. Değil mi?
Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım mı? O...
Zaten bir Fenerli olunca biz de Aziz Yıldırım. Başka bir şey
Ha.
Fenerbahçe'nin altı tane atmasıyla o dönemki başkanı övülür
olmadı.
Doğru.
ya.
Doğru. Yok Aziz Yıldırım genelde pek...
Nereden nereye getiriyor konuyu, alakası.
İşte onu diyecektim. Aziz Yıldırım direkt söyler ya.
Evet abi. Hay milli takım sekiz yemiş bin dokuz yüz yetmişlerde. Yani ne alakası var?
Kalede yaşar.
Geçme namert köprüsünden ko aparsa seni. Yatma çakal yatağında koyesa aslan seni.
Allah rahmet eylesin. Rahmetli başkanımız Mustafa Cengiz.
Basın toplantısında söylüyordu yine.
Onun güzel bir sözü daha var da sorarsın diye.
Yapma be Fatih Hocam be. Bu kadar mı be? Ben bir kere ziyarete gelmedim be diyor adam. Yazık.
Onun bir sözü daha var da sor, şey yaparsın diye.
Allah rahmet eylesin.
Gittikten sonra kim kaç şampiyon olmuş, kim olamamış kartın diyor basın mensuplarına.
Avrupa'nın kuzeyinde bir ülkede bir maç oynandı kardeşim.
Ağzında kalmayayım dedim.
Ben görmedim oğlum onu.
Malmö maçında nasıl görmedi?
Nerede gördünüz siz onu? Görmedim lan. Sana ye- yemin ediyorum görmedim.
Dalga mı geçiyor ya?
Haberi gördüm.
Tamam göstereceğim biraz.
Fotoğrafları görmedim ben. Tamam, göster.
<laughs> Sen göstereceğim.
Göster.
Okan Buruk'la falan konuşuyorlar.
Görmedim ulan.
Ne konuşuyorsun acaba?
Göster.
Locada fotoğraflar mı dersin?
Tamam çıkart.
Takım geliyor alkışlıyor.
bin dokuz yüz seksen dört yılında nasıl sizlerin karşısına geldiysem aynı duygularla karşınızdayım. Bir veda konuşmasında.
Süleyman Seba.
Hiç bozulmamış, duruşunu bozmamış. Başka bir adam var mı sizce?
Yani sevi- seviyordum ben. Yani ama şunu da ben demedim. Ahmet Dursun Seba gitsin de ben demedim.
<laughs>
Kusura bakma.
Taraftar başarı ister abi.
Evet.
Taraftarın hakkıdır.
Tamam.
Yediğinden, içtiğinden, çoluğun çocuğun rızkından ayırıp maça gidiyorsa orada iyi futbol görmek ister. Bunun da suçlusu başkan değildir ama yapacak bir şey yok.
Son yirmi yılda aday olmuş herkes Süleyman Seba'nın adını kullanarak geldi. Biliyorsun değil mi?
Fikret Orman gelmedi.
Süleyman Seba'dan.
Fikret Orman gelmedi orada. Fikret Orman zamanında kimse aday olmadığı için Fikret Orman aday oldu. Sen kimsin benim başkan vekilime böyle konuşuyorsun? Haddini bil, otur aşağı dedim. Tık oturdu diyor.
Dur- Dursun. <laughs> Dur.
Kolpa mı?
Dursun Özbek.
Erden Timur da basın toplantısında konuşuyor ya. Ali Koç'la Hacı Osmanoğlu'nun karşısındaymış. Şey, Mehmet Büyükekşi'nin. Haddini bil, otur aşağı dedim diyor. Tık oturdu diyor.
Demiştir. Doğru.
Başkanım öyle demedi diyor Erden Timur. Başkanım tam öyle değildi ama diyor.
Sen kimsin dedim ya. Benim başkan vekilime sen bu lafları. Haddini bil, otur aşağı. Tık. Aşağı.
Yok, o kısımları demedi başkanım ama.
Yani demedim mi?
Başkanım dediyse doğrudur. Bir doğruluk payı vardır.
Ne, Erden Timur yalan mı söylüyor?
Ne bakıyorsun?
Ne güzel anlatıyor. Elini aşağı Ali Koç'a demiş.
<laughs>
Diyebilir.
İndir elini aşağı dedim. Tık oturdu diyor.
<laughs> Başkanım dediyse bildiği vardır.
Yani söylediklerinin yüzde doksan dokuzunu şüpheyle bakarım.
Senin problemin.
Kara borsadan bilet satan adamlardan kulüpten herkes bekleniyor yani.
İspatla. Varsa şeyi savcılığa gidelim.
Gitmişler zaten.
E tamam sonuç.
Var zaten.
E, takipsizlik kararı geldi. Oğlum savcılığa giden Dursun Özbek zaten. Araştırın diye.
Ya savcıya giden Galatasaraylı, savcı Galatasaraylı, o ona
Zamanında.
Savcı Galatasaraylı.
zaten bağlı.
Geçen sene Fenerbahçe kulüp başkanı bir açıklama yaptı. Beşiktaş sinirimi bozmasın, en iyi oyuncularını alır kulübede oturturum dedi. <laughs> Diye de gülüyor sonra.
Ahmet Nur Çebi.
Hasan Arat mı yine? Ne zaman böyle bir açıklama yapmış Ali Koç?
Quaresma'yı alırım kulübede oturturum canımı sıkmasınlar diyor Aziz Yıldırım.
He.
Üzerine büyük başkan da çıkıyor Gökhan. <laughs> Gökhan'la Caner'i alıyor.
Büyük başkan. Büyük başkan dediğine göre Fikret Orman
<laughs> Gökhan'la Caner'i alıyor. Kendine gelsinler.
cevabını verdi.
Fenerbahçe Kulüp Başkanı bir açıklama yaptı. Beşiktaş dedi çok dedi sinirimi bozmasın. En iyi oyuncularını alırım, e, oturturum dedi. E,
Yeter artık. <laughs>
Bu programda da şey diyorsun zaten. Yeter artık Muharrem İnce koymayalım diye. <laughs>
Nasıl oluyor da bir insanın sicili bu kadar bozuk olabiliyor? Hem antrenörlük hem futbol hayatında.
Ali Yıldırım Koç. Haklı olduğu nadir şeyler var. Bu da onlardan biri.
Ya nasıl oluyor da bir insanın sicili bu kadar bozuk olabiliyor? Hem futbol hayatında hem antrenörlük hayatında bu kadar çok ceza alabiliyor.
Sicilin, micilin.
Parayla pulla anlamayacağı yerdeyiz kardeşim.
Bunları konuşmayalım.
Galatasaray'ın elinden aldığımız Gedson, Raşit Gazel, Rozier'in hiç mi kıymeti yok? Kötüleri söylüyorsunuz, iyileri de söyleyin.
Bu Ahmet Nur Çebi.
<laughs> Ga- Gazel mi?
Gazel. <laughs>
Raşit Gazel.
Gezalımız şu an Çaykur Rizespor formasıyla.
Dün izledim lan nasıl top oynuyor. Bak şu anda Beşiktaş on birine koy.
Rize iyi oynuyor.
Bak çatır çatır oynar.
Abi oynar o yani. Kim oynuyor ki?
Ve son iki maçta doksan dakika oynuyor herif.
Anlamsız hareketler. Kıymetini geç anladık Ahmet Nur Çebi'nin. Son sorum.
Evet.
Ben şike yapmadım ama Galatasaray hep şike yapıyor. Versinler beni tahkime, daha fazla konuşturmasınlar, detaylara girerim.
Daha fazla konuşturmasınlar ve detaylara girerim dediğine göre Aziz Başkan.
Ya, Aziz Başkan tabii ki. Ama hiçbir zaman girmedi o detaylara.
<laughs> Şimdi anlattırma bana bunları. Anlattırma.
Ama açık açık da söylüyor yani.
İyiydik. İyiydik, o da büyük başkan.
Ben bir şeyi açık açık söylediğini hiç görmedim bu zamana kadar.
Galatasaray şike yapıyor diyor. Daha açık şey.
Abi tamam da içini dolduramıyor.
Adam akıllı bir savcı da çıkıp soruşturma başlatmıyor abi. Ne diyor bu adam diyor. Ben onu anlamıyorum.
Aykut Hocam da çok ısrar etti ya. Kendi sonunu hazırladı Aykut Hocam.
Aykut Hocam da Aziz Yıldırım'ın kardeşi çok ısrar ediyormuş bu arada. Ali, Ali Yıldırım'la arası çok iyiymiş onun.
Ali Yıldırım mı? Çok ısrar etti ya.
O zaten futbol şube sorumlusu falandı galiba. Yani Samandıra'dan o sorumluydu.
Aynen. Bir de biz nasıl toparlanacağız hiç fikrim yok vallahi ya. Hoca doğruysa o teknik direktör şey başkan yanlış oluyor. Hiç futbolcular yanlış oluyor. Her şey yanlış bizde. Zaten yapıyla uğraşıyoruz kardeşim.
Arkadaşlar teşekkür ederim katılımınız için.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Her zamanki gibi çok güzel program yazmışsın.
Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Hoşça
Görüşmek
Siz de, siz
kalın.
üzere.
de öyle. Çok teşekkürler.